Merhaba arkadaşlar. TYT coğrafya denemelerinde 33.sü ile birlikteyiz ve çözüme devam ediyoruz. Tabii yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüş bildirirseniz sevinirim. Evet, birinci sorumuzda buna göre bu ülkelerden hangisinin nüfus artış hızı en azdır? Aşağıdaki grafikte 5 ülkenin nüfusları ikiye katlanma süreleri verilmiştir. Bakın ikiye katlanma süreleri. Eğer ikiye katlanma süresi daha kısaysa demek ki nüfus artış hızı daha fazladır. Ama ikiye katlanma süresi daha uzun oluyorsa orada nüfus artış hızı daha azdır. Çünkü işte nüfusumuz 1 milyondu ve her yıl 1 milyon artıyor. Ne oldu? Bir yıl sonra ikiye katlandı. Daha sonra yine 2 yıl sonra ikiye katlandı. Ama nüfusumuz 1 milyondu. 100 bin 100 bin artıyor. Bunun 2 milyon olması için bayağı bir zaman geçmesi gerekiyor. O nedenle en fazla olan, yani yıl olarak en fazla olanın nüfus artış hızı en az olacaktır. Bu da grafiğimizde 3 numaralı yer ile ya da 3 numaralı grafik ile gösterilebilir. O nedenle doğru cevabımız C şıkkı oldu. İkinci sorumuzda magmadan yer kabuğuna sokulmuş fakat yeryüzüne çıkamamış, kökleri çok derinlerde bulunan büyük granit kütlelerine batolit adı verilir. Yer kabuğu içindeki bu gömülü kütle sonraki dönemlerde aşınmalar sonucu yüzeye çıkar. Batolitlerin yüzeysel volkanizma sonucu oluşan volkanik dağlar gibi krateri bulunmamaktadır. Aşağıdaki volkanik dağlardan hangisi batolite örnek verilebilir? Türkiye'deki en iyi batolit örneklerinden Uludağ'ı biliyoruz. Bilgi sorusu, Uludağ batolit olarak yani iç püskürük dediğimiz ya da batolit özelliği taşıyan bir volkanizma sonucu oluşmuş şekil diyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki bazı özellikleri verilen kanal aşağıdakilerden hangisidir? Diğer su yolları ile kıyaslandığında kaza oranı çok düşüktür. Avrupa kıtası ile Asya kıtası arasında deniz ulaşımında kullanılır. Kapakları olmayan dünyanın en uzun kanalıdır. Kanal 1869'da Fransızlar tarafından açılmış ve 1954 yılında ilgili bulunduğu ülke tarafından millileştirilmiştir. Özellikleri verilen kanalımız Süveyş kanalıdır. Özellikle gece ve gündüz daha kolay geçilebilen ve kaza oranı oldukça düşük olan güvenli diyebileceğimiz kapakları olmayan kanaldır. Kiel kanalı ki Avrupa'da bulunuyor. Korint kanalı Yunanistan'da bulunuyor. Avrupa dediğimiz tabii Kiel için Kuzey Batı Avrupa kısmına doğru. Korint Yunanistan'da bulunuyor, en dar kanalımız. Panama yine Erie kanalı Amerika'da bulunuyor, Amerika kıtasında. Amerika Birleşik Devletleri için Erie. Bunun yanında yine Kuzey ve Güney Amerika arasındaki Panama kanalını örnek verebiliriz. Ama Süveyş kanalı yukarıda bilgileri verilen kanal oldu. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı.
Evet, dördüncü sorumuzda aşağıdaki haritada bazı yerler koyu renkle taranarak gösterilmiş. Bu alanların hangilerinde beşeri faaliyetlerin doğal çevre üzerindeki olumsuz etkilerinin daha fazla olması beklenir? Özellikle bir numara beşeri faaliyetlerin yoğun olduğu bir alandır. Buna bağlı olarak daha fazla olması beklenir ki en fazla olması beklenir. Bunun yanında 3 numara Adana yine diğer alanlara göre daha fazla olduğunu söyleyebiliriz bu olumsuz etkilerin. Ama 2, 4 ve 5 için aynı şeyi söylemek mümkün değildir. Ki daha gelişmiş olanlar 1 ve 3 olduğu için burada doğru cevabımız A şıkkı oldu bu sorumuzda. Beşinci sorumuzda yukarıda yağış grafiği ve sıcaklık grafiği aşağıdaki ülkelerin hangisine ait olabilir demiş. Şimdi yağış rejimine baktığımızda düzenli, sıcaklık ortalamaları 20 derecenin altına düşmemiş ve burada her mevsim yağış alan bir yer olduğu için zaten iki tane iklim var. Her mevsim yağış alan, yağış rejimi düzenli olan. Biri ekvatoral ya da tropikal iklim, diğeri ise ılıman okyanusal iklim. Ki ılıman okyanusal iklimde zaten sıcaklık ortalamaları buna göre daha düşük. O yüzden bu ortalamaya sahip olabilecek yer ekvatoral kuşakta Endonezya olabilir. Çünkü Hindistan ekvatoral kuşakta değil. İngiltere değil ki İngiltere biliyorsunuz Avrupa'da. Finlandiya yine İskandinav Yarımadası'nda bulunuyor. Güney Afrika Cumhuriyeti kısmında yine bu alanda Güney Afrika Cumhuriyeti Afrika'nın güneyinde bulunduğu için onu da alamıyoruz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.